Selam, hoş geldiniz Angel Kehanet kanalından ben Sani. Arkadaşlar e, niyetiniz niyetimdir. Aklındaki kişi bugün sana ne söylemek ister diye bakacağız. Videomu beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşım yapabilirsiniz. Sorunlarım var, aile ve iş çevresi dedi. Duygularımdan emin değilim dedi aklınızdaki kişiler. Seni çok özlüyorum. Evet, aklınızdaki kişiler birazcık ailevi ve e, maddi işlerle meşguller. Seni sürekli merak ediyorum. Evet, bakalım bakalım. Aramak istiyorum ama korkuyorum diyen bir aklındaki kişi var. He. Sana gelmeyi çok istedim diyen bir aklındaki kişi var. Gelecek misin? Sana aşığım dedi. Tabii ki geleceğini hissettirdi bize. Hiç kimse senin gibi olamaz, o kadar eminim ki dedi aklındaki kişi. Baya baya.